Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Steam arayüzümüzü değiştirmeyi anlatacağım. Arkadaşlar, Steam arayüzü değiştirmemizin sebebi, biliyorsunuz Steam'in klasik görünümünden sıkılmış çok olabilirsiniz ki ben çok sıkıldığım için değiştirmek zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi açık bir renkte bir şey tercih ettim ben. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz çünkü binlerce seçeneğiniz var. Şimdi arkadaşlar size nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce yapmanız gereken Google'da bir tane istediğiniz, beğendiğiniz bir arayüzü bulmanız gerek. Gördüğünüz gibi mesela True Contendo diye bir tane herif bulmuş, koymuş buraya, indirebilirsiniz. Kendi istediğiniz hepsini indirebilirsiniz. O sizin özgürlüğünüze kalmış bir şey. Ben bugün Air Force Steam'i aldım kendim olarak. Arkadaşlar bunu yapmak çok basit. Dosyayı çıkardıktan sonra masa üstünüze böyle koymanız yeterlidir. Yapacağınız tek şey Steam klasörünü açmanızdır. Ben de C'ye kayıtlı. Ben direkt açacağım Steam'i. Arkadaşlar Steam dosyaların arasında ister S'ye basıp bulabilirsiniz. Skin. Gördüğünüz gibi Skins burada. Buraya tıklayarak dosyanızı buraya atacaksınız. Tabi ben attığım için atmayacağım. Aslında bütün işlemler bu kadar. Neredeyse bitti sayılır. Şimdi yapmamız gereken Steam'i açıp ayarlar kısmında arayüze tıklayıp gördüğünüz gibi kullanmak istediğiniz görünümü seçin diyor. Kullanmak istediğiniz görünümü seçerek varsayılan görünüm ve istediğiniz yüklediğiniz dosyalar burada olacak. Air Force Steam'i seçeceksiniz veya siz kendine yüklediyseniz tamam diyeceksiniz. O size şöyle bir uyarı verecek. Steam'i yeniden başlatmak ister misiniz diyecek. Siz de evet diyeceksiniz. Steam'i yeniden başlattıktan sonra görünümüze kavuşmuş olacaksınız. Yaptığımız adımlar basit. İlk önce Google'dan dosyayı indireceksiniz. Dosyayı masaüstünüze koyacaksınız. Sonra bilgisayarımdan Steam klasörünüzü açacaksınız. Steam klasörünüz içinde yer alan Skins, bakın Skins dosyasına girip dosyayı bırakmaktır. Her şey bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cidden çok sağ olun. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben videoları aksatmamın sebebi, yani ufak bir duyuruya geçti aslında burada. Aksatmamın sebebi sınavlarımın yoğun olmasıydı. Sınavlarımın yoğunluğunu atlattım, o yüzden videolar gelecek. Ancak benim yokluğumda rekabetçi girdiğim zamanlarda birlikte girdiğimizde onları Higlight'e çeviren bir kanalımız var. Bu kanala şu sağda görünen logoya tıklayarak gidebilirsiniz. Oraya abone olursanız bana cidden çok büyük yardım olmuş olursunuz. Hem orada beni görmüş olacaksınız hem de eğlenceli videolar orada sizi bekliyor olacak. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın. Hoşça kalın. Lütfen Bal Video kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Esen kalın.
Are you listening? Damn. Yeah.